Sevgili arkadaşlar merhabalar. Final nota yazım programı yedinci ders videom ile sizlerleyim. Bu dersimizde yazdığımız nota değerine sus işaretini nasıl koyarız sizlere ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar ilk önce notayı örneğin dörtlük bir sus koymamız gerekiyorsa ilk önce dörtlük notayı yazıyoruz ve üzerine tıklayıp R tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar dört vuruş değerinde bir sus elde ettik. Yanına geliyorum. Aynı şekilde R tuşuna basıyorum. Sus işareti oldu. Arkadaşlar hepsinde mantık aynı. Yarım vuruşluk notaların üzerine geldiğimde de R'ye basıyorum. Yarım vuruşluk Es koydum. Yukarıda da arkadaşlar ikilik nota var. İkilik Es koymak istiyorsam yine aynı şekilde ikilik notayı seçiyorum. Burada arkadaşlar şu ayrıntıya dikkat etmeniz lazım. Hangi notaya Es koyacaksak sol taraftan onu seçiyoruz. Yani burada ikilik nota varsa ikilik nota seçip sonra R'ye basıyoruz. Yoksa burada yoksa burada ikilik nota olup da siz dörtlük notayı seçerseniz o zaman nota değerini düşürmüş olursunuz. Bu şekilde arkadaşlar.